Mikrofondaki Hayalet. Buyrun Lady Ölüm.
İyi geceler. Hepinize iyi geceler. Bu güzel cuma gecesi sizleri rahatsız ettiğim için çok ama çok mutluyum. <laughs> Siz sevgili fanilere bu gece anlatacağım hikaye uzun ama çok uzun bir zaman önce Londra'da oldu. O günlerde Londra'da birbirinden güzel partiler vermekten başka bir iş yapmayan Lady Neville adında oldukça yaşlı ve asil bir kadın yaşardı. Lady'miz tabii ki de duldu ve inanılmaz zengindi. Adlarını dahi bilmediği onlarca hizmetçisi, yiyebileceğinden çok fazla yiyeceği ve 8 hayat boyu yaşasa giymekle bitmeyecek kadar çok gece kıyafeti vardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Lady'miz nihayetinde öyle bir karar verdi ki, öyle bir konuk çağırdı ki, ara bölgede, yani bizlerin yaşadığı alemde bile o son lanetli parti hala gizli bir dua gibi çekinilerek ama hayranlıkla ancak bu kadar güzel ve zehirli anlatılabilir.
Sevgili Lady Neville, anlamadığım şey böylesine büyülü şiir gibi partiler verip nasıl olup da sıkıldığınız.
Aslında anlamayacak bir şey yok. Sorun her şeyin bir sonunun olması sanırım. Sınırsız eğlencenin bile.
Yani söylediğime geldiniz.
Evet genç arkadaşım David. Ne yazık ki istemeye istemeye de olsa bana uzun zaman önce söylediğiniz gerçekle tanıştım. Ama ne yalan söyleyeyim, genç bir şairin sözüne gelmeyi hiç ummazdım.
O zaman ben de bir asker olarak ana konuya geleyim. Aldığınız karar nedir Lady'm?
Siz ne istiyorsunuz Lady'm?
Son bir parti vermeyi genç arkadaşım. Ama öyle bir veda partisi olmalı ki bu defteri hiç kimsenin getirmeyi dahi düşleyemeyeceği, cesaret bile edemeyeceği bir onur konuyla kapatmalıyım.
Bardak için kusura bakmayın.
Siz orada ne yapıyorsunuz sevgili David?
Davetiyeyi yazıyorum. Birinin bunu yazması gerek, öyle değil mi?
Kesinlikle haklısınız. Gel.
Lady'm, Lady'm bir saat önce aşçınızın oğlu öldü.
Ah, çok hastaydı yavrucak. Üzüldüm. Sen neden böyle yaprak gibi titriyorsun peki?
Efendim, aşçınız bu zarfı size vermemi istedi.
Kendi neden getirmedi peki?
Bu ev lanetlendi artık diyerek çantasını aldı ve eşiyle apar topar kaçtılar efendim.
Bu arada kimse burayı ben söyleyene kadar terk etmeyecek. Anlaşıldı mı?
Ölüm hep bir adım önde.
Ve bizim davetiyenin mürekkebi kurumadan.
Bakabilir miyim?
Elbette.
Şu el yazısının kibarlığına bakın. Hiç bu kadar zarif bir şey gördünüz mü?
Uyuyun çocuklarım. Ben çağırana kadar uyuyun.
Mikrofondaki Hayalet. Buyrun Lady Ölüm. Yazan Necmettin Tetik. Yöneten Aziz Acar. Oynayanlar: Lady Neville Rüçhan Çalışkur, Lady Ölüm Nilgün Kasapbaşoğlu, David Ali Rıza Kubilay, Yüzbaşı Kamsın Selçuk Kıpçak, Hizmetçi Buket Kubilay, Erkek Talat Turhan Türkeli, Kadın Oya Prosçiler, Kontes Della Candini Füsun Kokucu, Efektör Ufuk Tangel.